Güneş, Merkür, Venüs, Ay, Mars, asteroid, Jüpiter, Satürn, Titan, Uranüs, Neptün, kuyruklu yıldız, Feza, Plüton. Bunlar e, misyonların hedeflerini e, gösterir. E, bant oluyor. E, bunlar çeşitli renklerle temsil edilmiştir. Buradaki misyon hedefleri içleri doldurularak renklendirilmiş ve bu şemada bunların renkler ile temsil edildiğini görüyoruz. Mesela şurada en soldan başlayarak Güneş'e gönderilmiş uzay araçlarının sarı ile boyanan alana işlendiğini görüyoruz. Mesela şurada Pioneer altı, Pioneer yedi, Pioneer sekiz, Pioneer dokuz uzay araçları işlenmiş. Bu hemen yanlarında yılları var bunların, gönder, gönderildikleri, çıkarıldıkları yıllar. Mesela Pioneer altı bin dokuz yüz altmış beşte, Pioneer yedi bin dokuz yüz altmış altıda, Pioneer sekiz bin dokuz yüz altmış yedide, Pioneer dokuz bin dokuz yüz altmış sekizde gönderilmiş. bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dörtte Helios A, bin dokuz yüz yetmiş beş yetmiş altı Helios B, bin dokuz yüz seksen dokuz doksan Ulysses, bin dokuz yüz doksan dört doksan beş Soho, iki bin iki bin bir Genesis, iki bin beş iki bin altı Stereo A, Stereo B uyduları falan gibi ve iki bin on beşe kadar gelmiş. Şimdi